Tövbe geri dönmek, rücu etmek, dönüş yapmak anlamına gelir ve dinde yerilmiş şeyleri terk edip övgüye layık olanlara yönelme şeklinde tanımlanır. Tövbe kapısı herkese açıktır. Kulun tövbe etmesine Cenab-ı Hak çok memnun olur. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin benzetmesiyle ıssız bir çölde devesini üzerindeki yiyecek ve içeceğiyle birlikte kaybedip ölümle burun buruna gelen, ardından da devesini bulan kimseden daha fazla sevinir. Allahü Teala buyuruyor ki, de ki, ey kendilerinin aleyhine aşırı giden kullarım! Allah'ın rahmetinden ümidinizi kesmeyin. Şüphesiz Allah bütün günahları affeder. Çünkü O çok bağışlayandır, çok merhamet edendir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de şöyle buyurur. Canım kudretiyle elinde tutan Allah'a yemin ederim ki, siz hiç günah işlemeseydiniz, Allah sizi yok eder, yerinize günah işledikten sonra Allah'tan af dileyecek bir millet getirir ve onları affederdi. Bir insan, hayatındaki bazı değişikliklerden tövbesinin kabul olduğunu hissedebilir. Ruhul Beyan'da tövbenin kabul olduğuna dair dört alamet bildirilir. Denilir ki, tövbe müminlere farzdır ve tövbenin kabulü için dört şart vardır. bir. Kalben pişman olmak. iki. Masiyeti, yani Allah'a ve Resulüne karşı gelmeyi hemen terk etmek. üç. Bir daha öyle bir günaha dönmemeye azmetmek ve dört. Tövbeyi başkasından değil, sadece Allah'tan korkarak yapmak. İmam-ı Gazali Hazretleri de tövbenin kabulünün bazı alametlerini şöyle bildirir. Kulun kendi nefsini günahlardan uzak görmesi, kalbinde sevincin azaldığını ve her baktığı yerde Yüce Mevla'nın kudretini hissetmesi, hayır ehline yaklaşıp fasıklardan uzaklaşması, dünya malının azını çok, ahirete yönelik amelinse çoğunu az görmesi, kalbini devamlı olarak Allah Teala'nın farz kıldığı şeylerle meşgul etmesi, diline hakim olması, aralıksız bir düşünce hali yaşaması ve daima yaptıklarından pişman olması.
Tövbe edecek kimsenin iki rekat namaz kıldıktan sonra Allah'a hamd, Resulüne salat ve selam getirdikten sonra tövbe ve istiğfar etmesi, devamında da salavat ve hamdle bitirmesi tövbenin adabındandır. Hazreti Peygamber'in bağışlanması için yaptığı ve bizlerin de mutlaka yapması gereken dualardan ikisi şöyledir. Allah'ım, ben kendime çok zulmettim. Günahları bağışlayacaksa yalnız sensin. Öyleyse tükenmez lütfunla beni bağışla. Bana merhamet et. Çünkü affı sonsuz, merhameti nihayetsiz olan yalnız sensin. Allah'ım, günahlarımı, bilmeden ve haddimi aşarak işlediğim kusurlarımı, benden daha iyi bildiğin bütün suçlarımı bağışla. Allah'ım, ciddi veya şaka olarak yaptığım yanlışları, hataen ve kasten işlediğim günahlarımı affeyle. Bütün bu kusurların bende bulunduğunu itiraf ederim. Allah'ım, şimdiye kadar yaptığım, bundan sonra yapacağım, gizlediğim ve açığa vurduğum, ölçüsüz bir şekilde işlediğim ve benden daha iyi bildiğin günahlarımı affeyle. Öne geçiren de sen, geride bırakan da sensin. Senin gücün her şeye yeter. Evliya zatlardan Fahreddin Acemi Hazretlerine bir gün birkaç kişi gelmiş ve her biri bir sıkıntısını arz edip çaresini sormuşlar. Birincisi, efendim ben çok sıkılıyorum, ne yapmamı tavsiye edersiniz diye sormuş. Büyük veli cevaben, öyleyse çok tövbe istiğfar et, o zaman hiç sıkılmazsın buyurmuş. İkinci kişi halini arz edip, ben hastayım efendim, ne yapayım deyince, mübarek çok tövbe istiğfar eyle demiş. Üçüncü kişi sormuş, efendim ben de maddi sıkıntı içindeyim, ne tavsiye edersiniz? Tövbe istiğfar eyle. Hanımla geçinemiyoruz efendim. Tövbe istiğfar eyle. Çocuğumuz olmuyor efendim. Tövbe istiğfar eyle. Hayretle birbirlerine bakıp demişler ki, efendim, hepimize istiğfar etmemizi tavsiye ettiniz. Bunun hikmetini biz anlayamadık. Fahreddin Acemi Hazretleri buyurmuş ki, evlatlarım, istiğfar öyle bir anahtardır ki, açılmayan kapılar onunla açılır. Zira Allahü Teala, tövbe ederseniz imdadınıza yetişirim buyuruyor. Bir kimse istiğfarı dilinden düşürmezse, Allah ona her darlıktan bir çıkış, her üzüntüden bir kurtuluş yolu gösterir ve ona beklemediği yerden rızık verir. Selametle.